Bakanımız Sayın Ahmet Arslan, kürsüyü teşrifleri arz olunur. Lütfen buyurunuz Sayın Bakanım.
Ahmet Arslan, iki Haziran bin dokuz yüz altmış ikide Kars Kağızman Bulanık Köyü'nde Lalizar ve Süleyman Arslan'ın evlatları olarak dünyaya geldi. Kağızman Lisesi'nde okudu. İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bin dokuz yüz seksen iki yılında gemi inşa ve makine mühendisi olarak mezun oldu. Ayrıca Milli Güvenlik Akademisi'nin elli altıncı dönem mezunu. Özel sektörde yedi yıl ve Pendik Tersanesi'nde çeşitli görevlerde bulunarak çalıştı. Temmuz iki bin üçte Denizcilik Müsteşarlığında başlayan bürokratik görevler, Haziran iki bin beşte atandığı Demiryolları Limanlar ve Hava Meydanları İnşaatı Genel Müdürlüğü göreviyle devam etti. Bu dönemde Marmaray, Avrasya Tüneli, Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Kars Harakani Havalimanı, Yeni Terminal Binası ve Iğdır Havalimanı gibi birçok önemli projeyi yürüttü. Yürüttüğü büyük projeler nedeniyle uluslararası bir program çerçevesinde Türk Dünyası Mühendislik Ödülü, Fahri Profesörlük unvanı ve iki bin on yılı negatifi pozitife çevirenler yılın bürokratı ödüllerini aldı. yirmi dördüncü, yirmi altıncı ve yirmi yedinci dönemlerde Kars Milletvekili olarak seçildi. yirmi dördüncü dönemde Plan ve Bütçe Komisyonu üyeliği, yirmi altıncı dönemde Bayındırlık, İmar, Ulaştırma ve Turizm Komisyonu'nda Başkan Vekilliği görevini sürdürdü. yirmi dördüncü ve yirmi altıncı dönemlerde Türkiye, Çek Cumhuriyeti Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı yaptı. yirmi dört Mayıs iki bin on altı tarihinde kurulan altmış beşinci Hükümet'te Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı olarak görev aldı. Bu dönemde Bakü-Tiflis-Kars Demiryolu, Osman Gazi Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Ilgaz Tüneli, Ovit Tüneli, Sabuncubeli Tüneli gibi onlarca büyük projeyi hizmete sundu. Çamlıca Televizyon ve Radyo Kulesi, Kuzey Marmara Otoyolu, İstanbul-İzmir Otoyolu, İstanbul Havalimanı, Çanakkale Köprüsü, beş G teknolojisi ve Kars Lojistik Merkezi'nin yanı sıra ülke genelinde birçok projeyi yönetti. Yaptığı yenilikler ve tanıtımlar sayesinde Doğu Ekspresi'ni dünya çapında en önemli seyahat destinasyonu haline getirdi ve Kars ekonomisine büyük katkı sağlamaya devam etmekte. Ülkenin ulaşım ve erişim altyapısını geliştirirken, öte yandan Kars'ta, ilçelerinde ve köylerinde birçok projeyi hayata geçirdi. Kars ve ilçelerinin kalkınmasıyla hemşehrilerinin refah seviyesinin artması için halen yoğun çalışmalarını sürdürmekte. Şu an AGİTPA, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı Parlamenter Asamblesi Türk Grubu üyesi olarak görev yapmakta. Türkiye-Çin Halk Cumhuriyeti Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanlığı görevini de yürütmekte. on sekiz Ağustos iki bin on sekiz tarihinde gerçekleştirilen AK Parti altıncı Olağan Kongresi'nde seçildiği M K Y K üyeliği ise devam etmektedir. Ahmet Arslan, evli ve bir çocuk babası olup İngilizce bilmektedir.